dörde veya beşe kadar e, bu hakem atamalarıyla ilgili nihai sonuçları bugün alıyoruz, çarşamba günleri. Ümit etmiyorum ama ileride doğabilecek hakemlerle ilgili, gözlemcilerimizle ilgili veya bizim yönetimsel olarak e, aksamalarla ilgili sıkıntınız olduğu zaman e, telefonlarımızın her zaman açık olduğunu, eğer böyle bir fırsat olmasa işte akşamları dediğim gibi salı ve çarşamba akşamlarda geç vakte kadar burada e, bu sıkıntılarınızla birebir muhatap olacağımızı ifade etmek istiyorum.
Bu akşamki bu akademik platform çok geç kalmış bir platform. Gerçi yani iki senedir bu ligimiz uygulanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çok geç kalmış bir organizasyon. Bu organizasyona e, katkılarından dolayı dernek başkanına ve yönetim kurulu arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hakem camiası hep derler ki kapalıdır, içine kapalıdır, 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 bunlar açık değildir diye. Hayır, aksine statlarda görüyorsunuz, maçlarda görüyorsunuz. Hakem Derneği'nde her zaman söylüyorlar. Kapıları ardına kadar, belki siz kulüpler o kadar açık değilsiniz. Hakem arkadaşlarımız eğitim açısından da samimi söylüyorum gurur verici bir e, ortamda.
Futbolcu kardeşlerimize en azından güler yüzle davranmasının ben onların davranışlarını değiştireceğine inanıyorum. Sanıyorum Ahmet Hocam'la da bunu konuşmuştuk. Bunu istemiştim. Tabii ki maça çıkış modumuz sizlerin de bizlerin de çok farklı. Hele bizler devamlı bir baskı altındayız. Her ne kadar bu baskıyı kazanma baskısından bahsediyorum. Biraz şahsım adına ve arkadaşlarım adına mücadele ediyoruz. Ötelemeye çalışıyoruz ama sonuçta hepimiz baskı altındayız. Maça çıkarken hepimizin modu farklı oluyor. Sizlerin de farklı olduğuna da inanıyorum. Ve almış olduğunuz eğitimlerin de çok değerli hocalarımız tarafından olduğuna da inanıyorum.
Ben son yıllarda bütün hakem kardeşlerimizin veya büyüklerimizin çok iyi eğitimlerden geçtiğini, müthiş derecede kendilerini iyi hazırladıklarını ve bu konuda da federasyonun özellikle de Merkez Hakem Komitesi'nin çok iyi çalışmalar içinde olduğunu, sezon başı ortaya koydukları ve bizlerin takip ettiği şekilde bu gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz.
Ben hakemlerin e, biz oyuncularımızı eğitirken kulüplerimizde sadece eğitimin tek taraflı olmadığını düşündüğüm için hakemlerin de özellikle küçük yaş gruplarında e, eğitime katılmalarını çok
Ediyorum.
Ben Akademi Ligi'nin Türk futbolunun gelişimine büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ee, ve Akademi Ligi sonuna kadar destekliyoruz. Kulüp olarak da sonuna kadar destekliyoruz Akademi Ligi. Eksikleri var, hatalar var, oluyor. Bizlerde de hatalar oluyor. Teknik hatalar yapabiliyoruz. Hakem arkadaşlarda da tabii hatalar oluyor. Neticede hepimiz insanız. Hepimiz doğru şeyleri yapmaya çalışıyoruz bir kere. Bu iyi niyetli olduğumuzu düşünüyorum. Hakem arkadaşlara toleranslı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi tabii e, yani dediğim gibi bizler de teknik hatalar yapıyoruz ama hatayı başkasında bulma gibi bir, bir de şeyimiz var. E, eksik yanımız var. Yani hataları hep birinde, kendi yaptığımız hatayı bile başka birine mal etme gibi maalesef bir yanlışımız oluyor zaman zaman. Hakem arkadaşlar da tabii ki hatalar yapıyor. Dediğim gibi tolerans ve anlayış her şeyin üstesinden geleceğini düşünüyorum ben.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu içerisinde amatör futboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaya çalışıyoruz. Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu Genel Başkanı olarak ülke genelinde hem futbola hem amatör sporumuzun diğer branşlarına hizmet üretmeye çalışıyoruz. Bu salonda bulunan herkes bu noktada çaba ve gayret sarf ediyor. Ama antrenörlük yaparak, ama hakemlik yaparak, ama yöneticilik yaparak. Hepimizin ortak paydası, hepimizin ortak gayesi futbol adına bugün bu salonda bulunan topluluğun futbol adına iyi şeyler ortaya çıkartmak, iyi şeyler üretmek. Bildiğim kadarıyla bugün bu eğitim toplantısı daha çok profesyonel kulüplerimizin altyapılarında görev yapan teknik direktör arkadaşlarımızın İstanbul hakemliğimizde görüşlerini, fikirlerini paylaşma ve akademi liglerinin uygulamaları konusunda fikirlerini iletme noktasında. yüz kırk üç yüz altmış katılmaya hak kazanmış takımın yüz kırk üçünün katılımıyla başlayacak olan bölgesel amatör ligin futbolumuza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bugün hakikaten çok güzel bir gece yaşadık. Hakem camiasına e, hocalarımız, antrenörlerimiz, yöneticilerimiz devamlı surette e, giremediklerini, dertlerini anlatamadıklarını, özellikle akademi liglerde e, Fenerbahçe'den işte Şenol hocamıza da e, Futbol Federasyonu'nda konuşmamız ol, olmuştu. E, biz hakemlere derdimizi anlatamıyoruz, hakem odalarına giremiyoruz, bizi e, çok sert şekilde karşılıyorlar diye. Biz de bu izolasyonu kaldırdık. Yani bizim camiamıza da, konferans salonumuza da bu büyük kulüplerimizin hepsini davet ettik. İzmir bölgesi, Ankara bölgesinde, akademi liglerde kulüpleri olan, e, takımlar olan kulüplerin hepsini davet ettik. Ersun Hocam da buraya gelecekti. Bugün e, çok, hatta Ankara'da randevusu vardı, onu iptal etti. Ama Futbol Federasyonu'ndaki toplantısı Maalesef saat on ikide başlayıp e, dokuzlara kadar devam ediyordu. Onun için gelemedi. Ama onun yerine yardımcıları buradaydı. Bizim burada vermek istediğimiz amaç e, akademi liglerinde hakemlerimizin hocalardan beklentileri, hocaların hakemlerden beklentileri. E, akademi liglerdeki topçuların, oyuncuların Futbol Federasyonu sezon başında e, Klas Otel'de tüm hocaları, kulüplerde, kulüplerdeki akademik hocaları toplayarak yarışmacı zihniyetten uzak sporcu yetiştirilmesini, Türk futboluna, Türk ulusuna, ileride milli takıma e, teknik becerileri yüksek, kültür seviyeleri yüksek oyuncuların yetişmesini sağlamaktı. Biz de bunlara bir şekilde e, hocalarımıza anlattık e, ve gecede siz de gördünüz, çok renkli geçti. E, bu paneller, platformlar eğer e, bir senede iki üç kere yapılırsa inanıyorum ki sahada herkes birbirine pozitif enerji dağıtır e, ve kimse de birbirini kırmaz, e, itirazda bulunmaz.
Peki Sayın Başkanım, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın. Devam bizi destekliyorsunuz ve geliyorsunuz. E, sizleri de takdir etmek e, elde değil. Çünkü e, hakikaten sizin de e, kanal olarak e, çok masraflı işler olduğunu ben biliyorum. Ben de çünkü medyaya uzun yıllar işler yaptım.
Evet, evet.
Ama e, siz de e, kanınca kana, kana, kanarınca mı derler, karınca mı derler.
Evet.
E, her platforma da geliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz desteklerinizden dolayı.
Evet, Onur Şahin Başkan e, tabii ki sunum içerisinde önemli bir şey söyledi. Empati kültürü sporda çok eksik dedi. Çok doğru. Ben orada özellikle Fevzi Hoca'yı kutluyorum Büyükşehir Belediye adına. E, önce eğitim dedi, aile dedi, sonra spor dedi. Benim zaten en önemli felsefelerimden biri teknik direktörlüğümde çok doğruydu. Tabii diğer katılımcılar da çok önemli açıklamalar yaptı. Şenol Çorlu'nun hakemlerimizden tebessüm ve güler yüz iletişimde. Tabii e, Ulvi Hoca'nın yanı sıra Halim Hoca da eski bir Beşiktaşlı önemli konulara değindiler. Ben hemen burada sözü e, Pehlivanoğlu'na vermek istiyorum. Türk hakemliği önemli bir e, ivme kazanıyor. Gelişmeler üst üste istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Ben hepsini kutluyorum. Siz nasıl buldunuz bu çalışmayı? Türk hakemliği açısından e, neler getirir, e, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben e, gene biraz nostalji yapacağım. E, hakem olduğum zaman bin dokuz yüz seksen iki yılında kule dibinde inanın bir daireden e, bozma e, bir hakem derneği vardı. Yani kırk elli kişi içeriye zor e, sığışırdı. Yani oradan böyle e, çok geniş imkanlara sahip ve Futbol Federasyonu'nun da desteğini almış e, bir tesise kavuşmanın e, güzelliği var tabii ortada. Bunu da söylemem lazım. Yani nereden nereye gelmiş.
Evet.
Ama Türk hakemliği ne durumda dersek e, gerçekten e, beklenildiği veya istenildiği şekilde bir ivme kazanıyor mu diye e, soruya cevap vermek gerekirse bu futbolu gelişmiş ülkelerle e, bunu mukayese etmek gerekir diye söylüyorum. Yani kendi kendimize biz geliştik diyemeyiz. Bunun bir ölçüsü olması gerekir.
Evet.
Bu ölçüde futboldaki gelişmiş ülkelerin düzeyidir. Şimdi onlarla baktığımızda e, Türk hakemliğinin e, maalesef O e, ülkelere göre e, tam manasıyla e, geliştiğini e, söyleyemeyiz. Tabii e, niye e, gelişemiyor Türk hakemliği? Bence e, Futbol Federasyonu'ndan ve Futbol Federasyonu'nu oluşturan Kulüpler Birliği yapısından gerekli desteği almıyor. Eğer e, kulüplerimiz ve Futbol Federasyonumuz, tabii artık e, Futbol Federasyonu öyle bir noktaya geldi ki kulüpler yönetimi aynı zamanda.
Evet.
E, Futbol Federasyonumuz ve e, kulüplerimiz hakemler hakkındaki mantalitelerini süratle değiştirirlerse, işte bugün Fevzi'nin konuştuklarını çok olumlu değerlendiriyoruz. İşte bu çalışmayı çok olumlu değerlendiriyoruz. Ama daha ileriye götürmek istiyorsak bu mantalitelerini değiştirirlerse hakemler hakkında, hakemler e, çok daha büyük bir e, gelişme sürecine girecekler diyorum. Şimdi birincisi şu: futbol kulüpleri hakemleri kafalarının ardında bir devamlı kullanma arzusu, kullanma güdüsü var. Bundan bir defa vazgeçsinler. Hakemi kullanmayı düşünmesinler. Hakem, işte hangi hakeme ihtiyaç duyuyoruz? Veyahut da Merkez Hakem Kurulu'na veya Futbol Federasyonu Başkanı'na, yönetimine hakem ısmarlamasınlar. Hakem sipariş etmesinler. Bıraksınlar hakemleri.
Evet.
E, hakemler kendileri içerisinde kendilerini en iyi şekilde yönetecek noktaya bu işi taşırlar. Böyle yapmadıkları için hakemle e, kulüpler arasında veya hakemle teknik adamlar arasında maç sonunda veya maç içerisinde işte suratlar asık oluyor. Hakemlerle e, maç sonunda gerekli diyaloğu kuramayabiliyorlar.
Evet.
Hakemler onlara somurtabiliyor veya e, ters davranabiliyor. Çünkü neden? Hakem de insan. Her şeyden kendini korumaya çalışıyor. Futbolcunun e, hakemi e, yaralayıcı, hakemin onurunu kırıcı, zedeleyici hareketlerinden kendini korumaya çalışıyor.
Evet.
E, futbol takımlarının, teknik adamlarının, idarecilerinin veya kulübede bulunan kişilerin e, onu zedeleyici davranışlarından kaçınmaya çalışıyor. Seyircinin yaptıklarından, tribünde yapılanlardan, gazetelerdeki tenkitlerden, spor yazarlarının veyahut da takım yazarlarının diyeyim, yani onlar spor yazarı değil, takım yazarlarının haksız tenkitlerinden kendini korumaya çalışıyor. İnsan olduğu için de, etten kemikten yaratılmış olduğu için de ister istemez kendini e, bir takım e, laftan sözden koruyabilmek için böyle bir sert e, görünüme kavuşuyor.
Evet.
Ama geçmişle mukayese edildiğinde daha artık Türkiye'deki yaşamda bir şeffaflık var. Bu e, şeffaflık artık hakemle futbolcular arasında, teknik adamlar arasında, kulüp yöneticileri arasında daha iyi ilişkilerin gelişmesine sebebiyet verdi. Ama bunu daha e, süratlendirmek ve daha e, çağdaş bir yapıya oluş, e, oturtmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eskiden hakemler bir uçakla bir seyahat ederlerken bile birine selam vermekten imtina ederlerdi.
Evet.
Çünkü selam verdikleri adam belki e, onlar hakkında toto oynayan, yani gerçekten toto oynayan bir insandı.
Evet.
Bir de hakemler şöyle algılanırdı toplum tarafından. Ya bunlar ucuz insanlar.
Bunlar alınabilirler, satılabilirler. Aslında asla öyle değildir.
Tenzih ediyoruz tabii mutlaka.
Yani böyle değildir. Ben hakemliğin içerisinde geldim ve kendimi bu camianın eski bir mensubu olmaktan dolayı da iftihar ediyorum.
Mutlaka. Evet.
Ama çok önemli bir husus.
Şu an şu an bu kapalı e, kutu görülen hakemlerimiz dünyasını Türkiye'de.
Onu
Bunlar önemli gelişmeler. Siz zaten düne e, yani bir yolculuk yapmış olduğunuzda bugün gelinen noktalarda iyi şeyler yapılmaya çalışıyor. İyi hamleler.
bugün bugün iyi ya, bu aslında hakem, bakın bu hakemlerin hakemlerin sorunu değil.
Evet. Bir gayret var Sayın Pehlivanoğlu. Evet.
Bakın Futbol Federasyonu'nun da sorun değil. Çünkü neden? Futbol Federasyonu'nu kulüpler artık yönetiyor. Bu kulüplerin sorunu.
Evet.
Kulüpler hakemlerin e, üzerinden ellerini çeksinler ve hakemlere gereken desteği Futbol Federasyonu eliyle versinler. E, o zaman Türk hakemliği çok daha iyi noktalara gidecekler diye düşünüyorum. Çünkü hakemler üzerine ya, yapılan tartışmalar inanın e, çok can sıkıcı.
Evet. Yani ama Sayın
Geriye dönüp baktığınızda mesela diğer Avrupa liglerini, dünya liglerini seyrettiğimizde orada da hakem hataları var.
şimdi e, şimdi Sayın Pehlivanoğlu, şimdi Türkiye'de tabii e, bizim e, özellikle formatımız içerisinde amatör dünyaya vereceğimiz mesajlar biraz daha önde olduğu için biz Bank Asya ve e, özellikle Süper Lig'i konuşmamayı tercih ediyoruz.
Orada da hakem yanlışları var.
Ama hakemlerimizin yani en amatöründen en klasmanına, FIFA'sına, U E F A'sına ne varsa kapsayan hepsini e, değerlendirmeye almakta sakınca yok.
Orada, orada, orada da çeksinler ellerini.
Bakalım e, Sayın Domaç, bu arada tabii uluslararası e, platforma bakıldığında Cüneyt Çakır'ın Rubin Kazan Barcelona maçındaki performansı adeta, bakın bir müsabaka oynanıyor, Türk bayrağı orada. E,